Adım Nurefşan Elif, soyadım Özkan. Şehit Cuma Akıl İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. beşinci sınıf öğrencisiyim, on yaşındayım. Okul dışında hafta sonu Bilim ve Sanat Merkezi'nde kodlama eğitimi alıyorum. Hafta içi ayrıca hafızlık eğitimi alıyorum. Bilsem'e hafta sonu cumartesi günleri gidiyorum. On, saat on ikide gidiyorum, akşam üzeri altı civarı geliyorum. Genelde oyunlar oluşturuyoruz kodlamayla, Scratch üç e, programıyla. E, en son oluşturduğumuz oyun renk değiştiren, kendi kendine renk değiştiren balondu. Ya da karşıdan karşıya geçen bir kedi. E, mesela arabalar geçiyor hızlı bir şekilde. O kediyi biz e, üç canıyla oradan üç hakkımız var. Üç hakla o kediyi e, karşıya geçirebiliyoruz. Hafta içi Ee, ve cumartesi günleri hocam hafızlıkta kalıyorum. Yatılı kız Kur'an kursunda kalıyorum. Günde bir sayfa ezberliyorum ve eski ezberlediklerimden üç sayfa tekrar yapıyorum. Yaklaşık üç üç buçuk saatim alıyor. Şu ana kadar yetmiş sayfa ezber yaptım. Ee, benim gibi hafızlık yapmak isteyen arkadaşlarım var ama okul, okulu aksatmaktan korkuyorlar. Ama eğer hafızlığa başlarlarsa kolay olduğunu ve o hafızlık kurslarında onlara hocalarının çok yardım edeceğini bilme, bilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Günde otuz dakika ya yarım saat kitap okuyorum. kırk dakika konu tekrarları yapıyorum. Ee, ayrıca ödevlerim için de e, bir buçuk saat harcıyorum. Hocam on buçukta uyuyorum. Sabah beş buçuk altı civarı kalkıyorum. Uyandıktan sonra e, namazımızı kılıyoruz. Sonra derse geçiyoruz. Hocaya dersimi verdikten sonra yemeğimi yiyip e, servisime binip geliyorum. İlk başlarda zor oluyordu ama artık o tempoya alıştığım için zor gelmiyor. Çok şükür güzel gidiyor. En çok zorlandığım ders bu aralar biraz fen hocam. Hocam bilmiyorum, böyle konular bir tık ağır geliyor gibi ama inşallah hocam düzelteceğimize inanıyorum. Ee, okulumuz sosyal etkinlikler genelinde çok iyi bir okul. Genelde gezilerimiz oluyor. Güneş tutulması gezimiz oldu bu yıl. Teneffüslerde arkadaşlarımızla çok güzel oyun imkanı bulabiliyoruz. Akademik başarı gayet güzel. Diğer ortaokullarla kıyaslanacak olursa bizim okul bayağı bir yüksek. Okulumuz bir proje okulu. Ayrıca imam hatip olduğu için ek dersler alıyoruz. Mesela normal ortaokulda olmayan Arapça dersi, siyer dersi, Kur'an-ı Kerim dersi alıyoruz. Şehit Cuma Akıl İmam Hatip Ortaokulu'nu üç kelimeyle tanımlayacak olursam ahlak, başarı, samimiyet. Onların bu okula gelmesini kesinlikle tavsiye ederim. Öğretmenlerle arkadaşça böyle ders çalışmamız, sorduğumuz sorulara hocalar çok açıklayıcı bir şekilde cevap vermeleri, yani diğer ortaokullara gitmektense buraya gelmelerini tercih etmelerini öneririm. Büyüyünce e, kalp cerrahı olmak istiyorum. Ayrıca e, hafız olmak istiyorum. E, İleride eğer yapabileceğimi düşündüğüm e, bir tu, e, tuzlu suyla normal e, içebileceğimiz suyu ayırt edebilecek bir e, makine icat etmek istiyorum. Çünkü tuzlu su dünyada e, Dünyada tatlı su oranı yüzde üçmüş. Suyun yüzde doksan yedisi tuzlu suymuş. Ve e, yakın zamanlarda böyle tatlı su bayağı bir böyle kuraklık geliyor haberi aldık. Gelecekte kuraklık olacakmış. Mesela bir makine, o makine önce suyu kireçlerden topluyor. Sonra o suyu e, tuzunu ayırtıyor ve tuzu başka şeylerde kullanıma hazır olacak şekilde oluyor.